Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün Null's Brawl çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yine Null's Brawl çekiyoruz. Arkadaşlar, Brawl Pass'te Brawl, her maça girdiğimizde Brawl Pass yenileniyor. Böyle böyle ben Mars şöhreti ikiye geldim. Böyle profil resmimizdeki uzaylı şöhretine geliriz tabii ki ama bayağı bir uzun sürer. Onunla uğraşmaya gerek yok zaten. Neyse. Ben dediğim gibi karakterlerin bana göre en iyi olan kostümlerini seçtim. Ve hepsini favorilere aldım. Şimdi maç kazanarak dört yüz kupa olacağız ve kulüp açacağız bir tane. İlk olarak Oni Kenji ile oynamak istiyorum. Oni Kenji'nin süper şarj kostümü var ya, mükemmel, baksanıza şuna. Şimdi bu. Başımı keserken gel. Bu. Buna böyle. Bunu da şöyle olsun. Başlayalım. Arkadaşlar, ben Kenji'yi tabii ki oynadım eskiden. Eskiden benim şanslı hesap diye bir hesabım vardı. Ona şu an erişemiyorum. Ama onda Kenji vardı. Gerçek Brawl Stars'lıydı o zaten. Burada böyle em, neydi o? Ha, wasabi, wasabi etkeni olan modlara girseydik şu anda Kenji'nin doldurma öyle bir artardı ki sonsuz şey olurdu. Sonsuz sonsuz mermisi olurdu yani. Ama bu modda wasabi etkeni yok galiba. O yüzden hayır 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 hayır. Ya dördüncü oldum. Sadece on beş kupa aldım. Ya on beş on beş kupaya mı üzülüyorsun diyenler.
Şöyle üç olurum. Mars şöhreti üç. Bunu tabii ki her maçtan sonra toplamayacağım. Bir ara ben toplarım böyle yapa yapa. Şimdi şöyle toplayalım hepsini onların. Tekrar gidiyoruz. Böyle bir de bu maçı da kaybedersek
Today's special.
on beş tane sushi açacağım. Şans getirir belki. Bak şurada Dynamike var.
Even an Oni can shed tears.
Hayır. Hayır. Ya Spike çıktı oradan da. Oradan da Spike çıktı. Ne var?
I will carve my pain into.
One brave, many brawlers.
Ay takım oldum mecbur. Yoksa olmayacak böyle. Şimdi birazcık saklanalım. Mecbur saklanacağız. Bu arada Null's Brawl Stars'ın daha güzel bir şekilde kopyası diyebilir miyiz? Yani gerçek Brawl Stars da güzel ama bilmiyorum, denebilir. Şimdi bir üç kişi olsun, iki kişi olsun dalacağım. Şu an zaten üç kişi kaldı. Ben de sayılıyorum çünkü o sayaçta.
Hey, what's the whore?
Ya gelme ya.
But I do the slicing and the dicing. Anyone want a head roll?
Hemen beş dakika geçmiş. Aa, Wasabi etkili olan mod yok mu ya? Wasabiler kullanılmıyor.
Watch out, here I come!
Bu arada bu sıralama bana uyar. Başlayalım. İlk defa böyle direkt düello moduna girince veren karakterleri kabul ettim.
Today's special, brother.
Poco var karşıda. Dış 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 dış. Hayır. Oğlum Poco çok vuruyor ya. Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama her ile Poco'dan kaçıyorum şu anda.
I will carve my pain into you.
Oh, yendim. Spike'ı belki yenemeyebiliriz ama Colt yener. Spike çok güçlü ya. Yenemeyebiliriz.
Hey, what's the horn?
Ama en azından can doldurma özelliği yok. Spike'ın yakınına girmek çok iyi bir seçenek değil ama. Yo, bayağı da iyi bir seçenekmiş. <laughs> Gel gel. Bull uzaktan bir şey yapamaz zaten.
Hey, what's the horn?
Bence de menzil çok kısa ya.
Only in darkness can you see the stars.
Colt'a geçtik. Şimdi dönüşeceğim böyle.
Prime time, baby!
Ya hiper şarjı açamadım ya. Neyse, kazandık en azından.
I'm here to slay, not to play.
yüz dokuz kupa geldi. Of. Güzel mi sıralama? Güzel bence. O Lily. Dynamike Dynamike biraz sorun yaratabilir ama diğerleri basit.
Today's special, bro.
Mustafa'na çarpacaksınız. Nerede lan bu? Saklanmış bir yere. Biliyordum burada oradalar.
Who ordered only me?
Kazandım. Dynamike var sırada. Dynamike'e direkt aksesuarla giderim ben.
Demons.
Doğru be.
Oğlum orada mıyım ben? Niye oraya atıyorum? Oho, bunlar kolay iş. Hayır ya. Yapamadım. Oğlum. Bir dakika. Sprout güçlü olabilir.
Who ordered only
Sprout benim bu oyuna başladığımda çıkardığım ilk güzel karakterdi yani. Yani böyle oyuna Star Drop, Star Drop'lar daha yeni eklendiğinde ilk efsane Star, Star Drop çıkarmıştım.
Only in darkness can you see the star. I will carve my pain into you.
Ondan da tabii ilk açtığımda değildir de ondan da Sprout çıkmıştı. Ve bayağı sevinmiştim ben de.
Today's special, Brawler, sashimi style.
Vay be, ilk defa Sprout'um oldu falan. İki kupa mı?
<laughs>
Oo, karşıda da on ikinci var.
Anyone order a head roll?
Oğlum takım olsak. Bak şimdi şöyle. Adam direkt kendini öldürüyor. Yok, ben öldürdüm. Adam takım olak mı diyor. Kardeşim bu takım oyunu değil. Savaş. Bak bu. Bak şimdi takım olalım diye kandıracağım bunu.
<laughs> My bros is... I will carve my pain into
Dur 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 dur. Hayır. Hayır. Kanmadı adam ya.
I'm too good.
O zaman
Not the face!
selamun aleyküm. Oh.
I'm too good.
İyi. Sprout alırız zaten. Sprout'un çok bir özelliği yok. Sprout'un çok bir özelliği yok. Ölüyordum az kalsın.
Canım dolsun, bir ateş etmeyeceğim bir dakika. Oğlum bu koltuğun canı dolmamış. Tamam ya.
Anyone order a head roll?
Tamam, kulüp oluşturabiliyorum şimdi. Arkadaşlar hemen kulübümüzü oluşturuyoruz. Buraya da hadi takipçilerim yazıyorum. Arkadaşlar kulübe bütün yaştaki insanlar gelsin diye açıyorum bunu. Bunu bir Brawl Stars'ı bunu açtığımızda kapatamıyoruz ama böyle bir şey yok şey. Oha, bu direkt iki bin kupa istiyor. Ben öyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Kulübümüz oluşturdu. Hadi gelin bakalım.